Harika bir çocukluk geçirdim. Annem beni çok severdi.
Çok güzel oldun anne.
Her şeyin de en iyisini hak ediyorum ya. Kuyruğuma kabak bağlı olmasa.
Senin baban lastikçiydi değil mi? Nedir hayalin? Bir gün bu okulun öğrencileri, onların velileri kadar zengin olmak mı?
Bizler derneklerde çalışıyoruz, size burs veriyoruz. Siz ne yapıyorsunuz peki? Bizim soframıza, mutfağımıza çökmeye çalışıyorsunuz.
İnsanın mayası kötü olunca yapacak hiçbir şey yok.
Sıçan şebosun sen. Belli. Kim olduğunu bilmiyor bu fifiler.
Kimsin sen? Yani gerçekte. Söylediğin kişi olmadığını biliyorum çünkü.